Bölüm üç. Ezelden yazılmış. Kader levhasına yazılacaklar yazılmış. İyi kötü peşinde koşmaktan kalem yorulmuş. Ezelden yazılanlar mutlak bir borçmuş. Gam çekmemiz, çalışmamız hep boşmuş. Bir gün gibi ömür, azı çoğu mümkün değil. Kendini üzmen az ve çok mümkün değil. Yapmayı düşündüğümüz var ya seninle benim. Mum olsa da bizce yapmak mümkün değil. Felekler attırmazlar gamdan öte asla. Almadıkça koymazlar yerli yerine asla. Bir bilseler neler çekiyoruz felekten. Gelmeyenler gelmez, gelmez asla. Hey sen! Ki yedi ile dörtten zuhur ettin. Yedi ile dört yüzünden hep telaş ettin. İçmeye baksana, bin kez dedim sana. Yok geriye dönüşün. Gitti mi? Tam gittin. Ne zaman ki toprağımı kalıba döktüler, nice fitle toprağımdan sökün ettiler. Olamam ben bundan iyi zira, potada beni böyle dışa döktüler. Niceye dek mescidin çerağı, manastırın dumanı, niceye dek cennetin kazancı, cehennemin ziyanı. Olacaklar olur, yazmış kader üstadı ezelde. Git de gör bir kendi kader levhanı. Ey gönül, mecazdır madem dünyanın gerçeği. Neden çekersin bu uzun çileyi, bunca zilleti? Teslim ol kadere, alıştır derde kendini. Çünkü dönmez yazılanlar senin için geri. Felek eğildi kulağıma, dedi gizliden. Kaderde yazılı hükmü bilir misin benden? Dur diyebilseydim kendi dönüşüme, kurtarırdım kendimi avarelikten. İnsanın yaratılışındaki iyiliği, kötülüğü, kaza ve kaderdeki sevinci, hüznü, havale etme feleğe akıl yolunda. Felek bin beter, bir çare senden çünkü.